Game Pass'in katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz gündem videomuza hoş geldiniz. Game Pass P C ile ilgili bilgilere açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Hemen ilk haberimize geçelim artık Orhun Bey, ne dersiniz?
Geçelim efendim. Todd Howard, biliyorsunuz Bethesda'nın başındaki isim, bir röportaj veriyor. Bu röportajda e, iki oyunlarıyla alakalı e, tatlı bilgiler veriyor. Bir tanesi Elder Scrolls altı, diğeri de Indiana Jones. Elder Scrolls'la başlayalım. Elder Scrolls altı ile alakalı aslında zaten tahmin ettiğimiz ama resmi dilden de bir kez daha dile getirildiği için hani bir takım çıkarımlarda bulunabileceğimiz bir bilgi veriyor. E, şunu söylüyor. Henüz e, tasarım aşamasında e, oyun. Yani daha prodüksiyon aşamasına geçilmemiş ve hani beklediğimiz üzere zaten böyle olacağını da kendileri de söylüyorlardı. Hani bir E üçte sonuçta e, Elder Scrolls yazısı gösterip bırakmış olmalarından anlamıştık ama kendisi de söylemiş.
Yani ben,
Buyur abi, pardon.
ben o videodan sonra bitmeye yakın olduğunu düşünmüştüm açıkçası, şaşırttı.
<laughs>
Yani ben birkaç aya çıkar diye düşünüyordum.
Yani gönüllerden hep e, onu zaten istiyoruz ama tabii ki beklediğimiz gibi daha e, erken aşamadaymış ve çıkmasına da epey daha var. Bununla beraber şeyi de söylemiş. Hani e, kullanacakları oyun motorunun Creation e, Engine iki olacağını söylemiş. Starfield'da da kullanacakları oyun motorunun e, kullanılacağından bahsetmiş. E, bu da demek oluyor ki aslında ya, teknik açıdan bir takım benzerlikler gösterebilir Starfield'la. Ha, bununla tabii ki şeyi de söylemiş tabii ki. E, Elder Scrolls oyununun, Elder Scrolls altı oyununun e, ihtiyaç duyabileceği mekaniklerle alakalı geliştirmeler de zaten oyun motorunda da bulunacak. Hani birebir e, aynı şekilde kullanılmayacağını da hani ekstradan söylemiş. E, bu da aslına bakarsanız yani e, oyun hissi olarak senelerce eleştirdiğimiz bir şey ya, aynı oyun motorunu kullanmaları bilmem kaç oyundur. E, artık yeni nesilde evet ye-, yani Engine iki deyip yeni bir motorla karşımıza, oyun motoruyla karşımıza çıkıyorlar ama hani ne kadar artık bu aynı geleneği devam ettirecekler, onun da sinyallerini veriyor gibi. Yani Starfield'da kullandığımızı burada da kullanacağız demiş. Bundan sonraki yirmi oyunda da görür müyüz? Görürüz.
Bakalım artık görelim de çok uzak kaldık ya Bethesda'yla.
Evet.
Yeni oyunlarını artık görelim.
Bakalım işte ya, bu Deathloop falan gelsin diye bekliyorum ben de. Hani gerçi Arkane Studios oyunu daha çok ama sonuçta Bethesda'nın yayıncılığını yaptığı bir oyun. Hani yavaş yavaş artık ee, hem Starfield'ı hem de Elder Scrolls altı ile alakalı daha fazla şey de bekliyoruz ama birkaç yıl daha alacak gibi gözüküyor. Bir yandan yine ee, beklediğimiz oyunlardan bir tanesi olan Indiana Jones'la alakalı da yine bir detaylı bilgi verilmiş. Ve şunu söylemiş, hani bir yandan olumlu da algıladığım bir şey oldu bu. E, iki bin dokuz senesinden beri aslında bir Indiana Jones oyunu yapmak için LucasArts'la hani iletişimde bulundukları bir dünya olmuş ve hani uzun süredir yapmak istedikleri bir proje olduğu için bu Belki hani sonuçta ortaya çıkartacakları oyunu görmeden bir şey e, söylemek mümkün değil ama hani e, oyunun sonuçta belli ki belli bir tutkuyla yapılacağı ve buna bağlı olarak iyi bir oyun olma ihtimalini de hani arttırdığı gibi bir sonuca ben şahsen ulaş-, e, ulaşıyorum ama biliyorsunuz ben genelde optimist bir insanım. Olumlu yanından bakmayı seviyorum olaylara. E, ama bunu söyledikten sonra tabii ki Todd Howard'ın bir de ekstradan Machine Games'le, yani oyunu geliştirecek olan ekiple, e, ilgili söyledikleri de şey olmuş. Yani Machine Games gerçekten de hani bu süreçte, yani iki bin dokuzdan beri hayata geçiremediğimiz bu sürecin hayata geçmesinde çok ciddi bir çaba harcadı ve oyun, e, ile ilgili planları da gerçekten görmeye değer gibilerinden açıklama yapmışlar. Tabii ki Todd Howard'ın lan bu Machine Games de bok gibi oyun ya-, ya-, yapıyor şu an deme ihtimali yok. Ama ekstradan Machine Games'e, e, böyle bir övgüde bulunması bir kez daha hadi bakalım ya, yani, e, bir beklentisi olanların da beklentisini karşılayacak, beklentisi olmayanları da memnun edecek bir oyun gelebilirmiş hissiyatını uyandırdı bende abi. Sende oldu mu bu?
Ya biraz şeyin de altını dolduruyor o açıklama şimdi. Uncharted'dan sonra bir de üstüne Tomb Raider'ın yeniden reboot edilmiş serisi de yine aynı kafada bir oynanış sunuyordu ya. Yani aslında tam Indiana Jones formatı. Onların üzerine bir de Indiana Jones mu yapıyorsunuz? Tekrar bu iş satar mı diye de düşünenler vardı. Ya biz aslında zaten bayağıdır bunun arkasındayız. Bu projeyi destekliyoruz, üzerine düşünüyoruzu da biraz, e, oluşturmuş bence bu açıklama. Çünkü o Tom, Tomb Raider reboot'u iki bin on üç falan olması lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Ee, iki bin, evet, iki bin on üç falan olması lazım, doğru. Ben de öyle hatırlıyorum. Üniversitenin son senesindeydim diye hatırlıyorum ama iki bin on iki iki bin on üç falan olması lazım. Ee, ya her şey bir yana zaten Indiana Jones yani ya bir fenomen sonuç itibariyle ve bir oyunun olması da bekleniyordu. Machine Games falan ilk etapta bana garip de gelmişti ama hani herhalde çok da şüphe duymaya, e, şimdilik gerek yok. En azından bir şeyler gösterene kadar. Nasıl ki
Bakalım yani biraz da sinema kökenli olduğu için ve Harrison Ford'la da özdeşleştiği için ya Harrison Ford olmayınca olmayacak gibi de ben hep hayal ediyorum.
ya evet.
Yani onun bir görüntüsünü koysan da zaten film oyunu gibi olacak. O da ayrı bir konu zaten de.
Evet.
Ya biraz kafamda o marka çok belli isimlerle, e, birleşmiş durumda. Ya Star Wars kadar daha açık değil. Yani Star Wars'u artık alıştırdılar, her türlü genişledi, farklı platformlara dağıldı falan da Indiana Jones'ta ben mesela biraz daha böyle dar düşünüyorum. İnşallah onu kırarlar kafamdaki o darlığı.
Ya onu kırmak gerçekten çok zor ama yani Indiana Jones'u Indiana Jones yapan şeylerden bir tanesi kesinlikle Harrison Ford. Ona itirazım yok. Ama tek şey o da değil. Hani sonuçta kendi o karakteri de hani çok özdeşleşmiş de bir şey vardır yani hazır cevaplığı böyle bir yani garip de bir, e, macera perestliği vesairesi.
Tabii tabii.
E, bütün bunları yansıttıktan sonra yeni bir aktörle, yani yüz-, yüzüne alışkın olmadığımız bir, e, karakterle karşımıza çıksalar da alışılabilir ya. Aşılmayacak şey değil.
Evet. Yani orada tek mesele yeni bir şey sunmaları olabilir.
Kolay da değil ama aşılmayacak şey de değil.
Ya zaten doygunluğa da ulaştığımız bir tema oynanış olarak da konu olarak da.
Evet.
Yani bu kadar uzun süredir üzerinde çalışıyorlarsa illaki ayrıştırıcı belli başlı şeyler vardır zaten kafalarında.
Evet, ya iyi bir oyun olsun da ısınırız. Hepsine ısınırız.
Tabii tabii.
Onda dert yok. Sende bir haber var abi Microsoft ve Kojima ile alakalı.
Evet ya, aslında daha önce de konuşmuştuk ya, bunun sızıntıları bayağıdır geliyor. Dönem dönem bunu konuşuyoruz yani. Kojima ile Microsoft bir şekilde birleşecek mi? Bir işbirliği yapılacak mı diye. Orada, e, Souls Hunt'ı galiba sızdırıcı arkadaşın adı. Kendisi yakın zamanda Final Fantasy Origin projesini sızdırmış. Yani güvenilirliğini ortaya koymak adına bu bilgiyi veriyorum. E, iyi sızdırıcılardan biri kendisi.
<laughs>
Demiş ki, e, Kojima'nın bir tane episodik oyunu olacak. Episodik korku oyunu. E, bu oyunda, e, Microsoft'la anlaşacaklar. Yani Microsoft Kojima Productions'ı satın almıyor. Ama bu oyunun atıyorum dağıtımcılığını yapacak, destek verecek falan filan ve cloud destekli olacak bu oyun. Yani tamamen, e, cloud üzerinden mi çalışacak, belli bir kısım falan nasıl olacak sistemini bilmiyorum da büyük ihtimal bir yandan da böyle, e, cloud'un da, cloud sisteminin de tanıtımını yapacak Microsoft tarafında. Orada da bir öncü olacak oyun gibi gözüküyor. Kojima'nın daha önceki röportajlarından, e, bildiğimiz şöyle şeyler var. E, bir kere kendisi zaten büyük bir, e, sinema tutkunu ve sinema filmleri de yapmak isteyen biri. Zaten oyunlarından da bu çok belli. Sinematik yönü çok kuvvetli oyunlar yapıyor. E, bu tutkusunu daha net ortaya koyabileceği bir oyun yapmak istiyordu. Yani sinema yönü de daha kuvvetli, daha böyle interaktif bir deneyim sunan ve yapılmamış bir şey. Yani daha böyle farklı, benzerini görmediğimiz sinema ve oyun dünyasını birleştiren çok özel bir tecrübe yapmayı planlıyordu. Bir de yani insanların neredeyse böyle korkudan oynayamayacağı bir korku oyunu yapma planları da vardı. Orada da tabii şey demişti, yan-, e, doğru hatırlıyorsam. Ya tabii çok korkunç olursa da insanlar oynayamaz ama öyle bir sistem kuracağım ki yani herkesin bir şekilde yine bağ kuracağı ve bu korkuyu da yenebileceği bir sistem olacak falan gibi de bir şeyler demişti. Ya böyle çılgın fikirli bir Kojima oyunu geliyor söylenene göre ve Microsoft'la ve xCloud'la birlikte çıkış yapacak. Eğer bu sızıntı haberleri doğruysa. Ve şey, şey konusuna da değinmiş mesela.
Gelsin ya.
Bu Abandoned'ı konuşuyoruz ya bayağıdır, acaba Kojima mı bu Aslan Kahraman diye. Aynı sızdırıcı arkadaş bunun Kojima olmadığını da belirtmiş. Doğru mudur orasını bilmem de bir Microsoft Kojima işbirliği bana çok uzak gelmiyor açıkçası.
Bununla beraber ya Kojima zaten e, ya bir şey yapsın mümkünse. Çünkü zaten hani bu kadar büyük, e, hem proje olarak büyük hem de bütçe olarak büyük olan ve ilginç, yenilikçi bir şeylere sahip olan hani e, günümüz, ya günümüzde demeyeyim de son dönemlerde bir Kojima var. Güzel bir şey geliyorsa şahane olur. Bir de öte yandan hani e, Microsoft tarafından böyle episodik bir oyun yapıyor olması, Microsoft'la beraber bir episodik oyun yapıyor olması, Microsoft'un da zaten ekstradan kendi iş planına da uyuyor. Yani Game Pass'te verecekler abi bunu. Hani atıyorum iki ayda bir çıkacak olan bir episod atıyorum işte. Yani iki ay üç ay olur. O önemli değil. O, orası farazi. Ee, sonuçta Game Pass sattırmak için de ekstra çatır çatır bir satış noktası e, oluyor. E, baya hani sallıyorsa bile çok destekli sallamış abi.
Ya,
Bakalım.
Tabii şeyin de altını çizelim. Böyle bir oyun gelecekse aslında oyun mu bu ya da dedirtecek bir oyun olacak. Çünkü oynanış tarafında pek zengin olmayacak büyük ihtimal.
Olabilir.
Daha çok interaktif bir deneyim, sinemayla oyunlar dünyasını birleştiren bir şey olacağı için çok fazla oynanış yönü olan bir proje olacağını düşünmüyorum ben. Zaten ya Metal Gear oyunlarında bile şöyle diyen insanlar var. Ya kardeşim film mi izliyoruz, oyun mu oynuyoruz diyenler var. Yani onların haklılığını tartışmıyorum da o oyunların hepsinde oynanış olarak bir dünya şey sunuluyor zaten.
Evet.
Ama bu proje biraz daha böyle interaktif deneyim, seçim falan tarzı oynanışın daha böyle, e, geri planda olacağı bir proje gibi geliyor bana. Sinema yönü daha da ağır basan.
Mümkün. Ya o tartışmalar iyidir, güzeldir belli bir mantıkta yürüdüğü sürece. Yani her oyun herkese hitap edecek diye bir şey yok. Her oyun çok yani o, sürekli olarak oyun mekanikleriyle ilerleyecek diye bir şey yok. İnteraktif bir hikaye anlatmak için de kullanılıyor sonuç itibariyle e, oyun e, evreni, bu sanat formu. Onlar çok önemli değil. Kojima nasıl istiyorsa yapsın güzel kardeşim. Sağ olsun, var olsun.
Yapsın ya. Farklı şeyler de güzel oluyor açıkçası. Yani Death Stranding'de de hoşumuza gitmeyen şeyler oldu ama hoşumuza giden görmediğimiz şeyler de oluyor.
Yani aynen. Aynen.
Böyle kafası farklı çalışan insanlara büyük firmaların destek vermesi her zaman güzel. Bir zenginlik katıyor sektöre.
Tabii, ya ya zaten o tavır benim hoşuma gidiyor. Ben çok öyle Kojima seven ya da Kojima oyunlarını çok oynayan seven bir insan da değilim ama adam en azından farklı bir şey yapıyor. Şimdi farklı bir şey yapan adama da cayır cayır ulan hep aynı şeyleri yapıyor bu firmalar, artık yeni bir şeyler yapsın dediğimiz ortamda hani bahane bulmamak lazım.
Yakın zamanda çıkan Medium diye bir korku oyunumuz vardı. E, bu oyunu geliştiren Bloober Team'le Konami bir, e, partnerlik anlaşmasına imza atmış. Yani stüdyoyu satın almıyor ama belli oyunlarda birlikte çalışacaklar. Yani Konami destek olacak, oyunların yayınlanmasını sağlayacak falan filan gibi bir anlaşma. E, burada da yine bir sızıntı durumu var. O sızıntıya göre de bu çalışacağı oyunlardan biri Silent Hill ile alakalı bir proje. Yani bu, e, zaten şey açıklaması da gelmiş. Bloober Team'den daha önce bir tweet de atılmış. Yanı, yanılmıyorsam onu da konuşmuştuk. Şey demişlerdi yani zaten var olan ünlü bir korku franchise'ına, e, yeni bir oyun yapacağız. Onun üzerinde çalışıyoruz tarzı bir açıklamaları da vardı galiba. O, o yani o açıklamayla da örtüşüyor.
Her kapı Silent Hill'e çıkıyor abi.
Ya her kapı Silent Hill'e çıkıyor ama bana da şey gibi geliyor. Ya Konami eğer, e, şu an Silent Hill'i yeniden, e, diriltme planlarındaysa şu an zaten hali hazırda bir stüdyo belli bir aşama kaydetmiştir, üzerinde çalışıyordur gibi geliyor. Ama bu zaten Bloober Team'de en başından beri ve gizli tutuyorlardı da şimdi de mi, e, bu ilişkiyi açıkladılar yoksa bambaşka bir stüdyo mu bilmiyorum ama bence kesinlikle bir yerlerde Silent Hill, Silent Hill üzerine bir şey yapılıyor. Bir de Konami uzun süredir oyun dünyasından çok kopuktu. Yani daha çok böyle pachinko makinalarına yaptığı oyunlar, Mobil tarafta yaptığı oyunlarla ilerliyordu yani. Kopuktu dediğim de triple A oyunlar yapmıyordu eskisi gibi. Ellerinde çok büyük markalar var çünkü ama yani şu son bir yılda bayağı atılımlar yapmaya başladı.
Evet.
Hatta bir tane yakın zamanda yine bir indie oyunları da vardı güzel yap, yapmaya başladı.
Getsu Fumaden ben oynadım.
Aynen. O da dikkatimi çekmişti.
Yani erken erişimde. Evet.
Ya şu an belli ki bir atılımdalar. Onu değiştirecekler. Ya bence Silent Hill'i de tekrar diriltecekler. Başka ellerinde kalan markaları da tekrar hayata döndürecekler. Çünkü ya bu formül işliyor. Bu Capcom'da da artık görmüşlerdir benzerini. Ya buna yönelmeleri artık şart bence de.
Pekala. Bir de Control'ün bir devam oyunu geleceğine dair dedikodular dolan-, dolanıyor. Özetle haber bu. Ee, daha da büyük olacakmış ilk oyuna göre ve bunun yanında bir de co-op oynanabilecek multiplayer bir, e, spin-off'u bulunacakmış. Ekstra bir oyun olarak artık bir standalone D L C mi olur ya da başlı başına bir oyun mu derler? Yani çıkış sıralaması falan nasıl olur onu çok bilemiyorum. Bir de bu arada hava çok sıcak, camları kapatamıyorum. Dışarıdan, e, iş makinesi sesi geliyorsa kusura bakmayın, yolda çalışmaya başladılar.
Abi o iş makinesi sesi benim kafamın içinde geliyor. Sıcak öyle bir etki yaratıyor yani. Şu an bayıldım bayılacağım. Rezalet bir sıcak var.
Sende de mi ses var dışarıda? Yoksa benden gelen ses mi diyorsun?
Yok yok, ses benim kafamın içinde içinde ya.
Ha. Ha.
O kadar sıcak ki benim kafamda iş makinesi de çalışıyor. Neler neler dönüyor şu an kafamda yani.
Arkadaşlar. Evet. Ben de yani videoya girdiğimizden bir şey falan böyle tişörtümü falan sallıyorum yani. Ee, çok sıcak.
Dolapta tişört kalmadı ya. Bırak sallamayı, giyecek bir şey kalmadı.
Evet.
Sürekli yıka kurut, yıka kurut.
Gündemi saldık. Hani o kadar canımıza tak etti ama arkadaşlar hakikaten. Siz de dikkat edin kendinize, bol bol su için. Hatta ben de biraz da su içeyim. Ee, özetle böyle Control oyunuyla alakalı <laughs> diyeceğim bir şey var mı abi? Çok dağıldık.
Ya şimdi o multiplayer tarafında zaten o bir ekmek kapısı. Bütün firmalar artık kendi ellerindeki markaları online oyunlarla değerlendirmek istiyor. Çünkü düzenli kira alıyor gibisin, öyle düşün yani, sürekli para geliyor. Bir oyunu bir kere satmak var, bir de sürekli para kazanmak var. Dolayısıyla normal yani bu tabii ki de single player oyunları tercih eden insanlara hep soğuk geliyor. Ya buna ne gerek var, niye yapıyorsunuz falan diye ama ya zaten bizim istediğimizi de veriyorlarmış yani söylenene göre. Zaten düzgün single player bir devam oyunu da Control için yapıyormuş. Bu da ayrı bir yan oyun yapsın. Ya bir zararı yok.
Tabii canım. Devam oyunu geldiği sürece dediğin gibi çok da bir derdi yok. Böyle. E, abi bende mini bir haber var. E, şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Türkiye'de e, bayağı da beklenen de bir sistem bu. Xbox Game Pass'te e, yer alacak olan xCloud. Game Pass Ultimate'de yer alacak olan xCloud e, sistemi. Yani Türkiye'ye açılmadı öncelikle. Öyle olsaydı en başa alırdık zaten haberi. O apayrı bir mevzu. E, ama şeyi genişlettiler. Normalde e, P C'de, Apple cihazlarda e, falan çok çalışamıyordu ya da işte e, konsollarda da henüz açılmamıştı kullanıma. E, şu an test aşamasında bu taraflara da açıldı. Yani yavaş yavaş orada genişlemeye devam ediyor. Açıldığı ülkeler zaten hani halihazırda e, diğer hani e, haliyle de kullanılabilen yirmi iki ülkede kullanıma e, açıldı. E, yakın zamanda belki de hani şeyin e, ipucu da olabilir mi diye ekstradan mini haber olarak buraya eklemek istedim. Belki işte bir sonraki aşamada daha fazla ülkeye açmak olabilir. Umuyoruz ki beklediğimizden yakında gelsin. Öyle bir e, beklentimiz var.
Tabii tabii. Orada zaten Kafamız en azından şu noktada rahat. Yani Türkiye'de resmi açıklamayı yaptılar. Türkiye'de bunu getireceğiz dediler yani Microsoft Türkiye tarafı.
Dediler evet.
En azından bir gün gelecek, onu biliyoruz. Ya o sistemde de beni en çok şey çekiyor. Yani hakikaten her cihazda oyuna devam edebilmek, oyunu oynayabilmek. Ya mesela bunun, e, dizi izleme platformları açısından ben daha çok bunun faydasını görüyorum. Atıyorum laptopta oturup izliyorum, bulaşık yıkayacağım, telefona geçip kaldığım yerden devam ediyorum. Ya bu büyük fırsat. Tabii ki bulaşık yıkarken oyun oynayamam ama ya biraz çok asosyal bir öneri vereceğim ama mesela evde oturuyorum, oyun oynuyorum.
Tabii yani. A- abi
Eve misafir geldi. Bir şekilde benim salonda, içeride herkesle birlikte oturmam gerekiyor. Oyunu durdurmadan telefondan devam ediyor olabilmek güzel. Ya tabii remote play bilmem ne falan farklı benzeri sistemler de var bir yandan ama herhangi bir cihaza ihtiyaç duymuyor olmak da ekstra bir artısı.
aynen. Tabii canım yani bu şey sayesinde, bu teknoloji sayesinde hakikaten çok farklı kullanım alanlarında kullanılabilecek. En çok da zaten hani herkesin de beklediği gibi e, güçlü bir donanıma sahip olmayan insanların da insana ulaş, e, şey oyuna ulaşabilmesi açısından dert çözecek vesaire vesaire.
Aynen öyle.
Bakalım e, onun haricinde sende bir haber vardı galiba minik. E, PlayStation'ın satın aldığı üç stüdyolarla alakalı, evet şimdi hatırladım.
Ya Evet ya zaten, e, PlayStation'ın çok yakından çalıştığı işte Resogun, Returnal falan gibi oyunlarla tanıdığımız Housemarque ya da Housemarque, nasıl tam okunuşuna hakim değilim.
Marke olabilir abi.
E, Housemarque kendisi şu anda PlayStation stüdyolarına resmi olarak katıldı yani. Artık Sony'ye tamamen odaklanacaklar. Tamamen onlarla çalışacaklar. Yani Returnal'da özellikle bayağı bir seviye atlamışlardı oyun prodüksiyon açısından da. Çok daha büyük oyunlar yapabilecek potansiyeli olan bir firma. Güzel bir anlaşma olmuş bence. Zaten beklenen de bir şeydi bu arada. Bekliyorduk da. Ee, bir de Sony'de Japonya tarafında yanlışlıkla bu oyunu, yani bu anlaşmayı duyuracaklarına şeyi duyurmuşlar. Bluepoint'le olan anlaşmayı. Ya belli ki Bluepoint'le de Sony anlaşacak.
Bir olay olacak.
Onları da kendi çatısı altına alacak. Onları da nereden tanıyoruz? Yakın zamanda mesela Taş gibi bir Demon's Souls remake yapmışlardı. Yeniden yapımı. Daha çok böyle yeniden yapımlara odaklanan bir firma. Daha önce Shadow of the Colossus'a falan da benzeri çalışmaları olmuştu. Onlardan da yine beklediğimiz eski PlayStation klasikleri vardı ki orada da yine bayağı söylenti olarak sık sık karşımıza çıkan Metal Gear Solid birin remake'i yapılacağıydı. Yani artık o mudur nedir bilmiyorum ama bir tane yine çalıştıkları proje vardı. Onu da inşallah yakın zamanda duyarız. Yani şöyle bir şey var aslında. Yani PlayStation'ın elinde irili ufaklı bir şekilde gösterebileceği çok fazla şu an proje var. Yani bunların hepsini toplasa aslında E üç olmuş gibi kapatabilir. Yani çok güzel bir E üç yaşamışız gibi. Çünkü Sony E üç yapmadı ya.
Evet.
Onun boşluğunu dolduracak malzeme var bence ellerinde ama bunu hepsini böyle tek atışta yapmayı mı tercih ederler yoksa zaten dönem dönem State of Play yapacağız, piyasada riskli duyuruyorsun sonra erteliyorsun, hiç o toplara girmeyelim deyip bölecekler mi bilmiyorum ama inşallah toplu halde yaparlar da böyle bir heyecanlı bir şeyler izleriz. Ben seviyorum açıkçası. Yani böyle ertelense bile çok güzel şeyleri yapıyor olduklarını duyurmaları, peş peşe izlettirmeleri falan, o heyecanı yaşamayı seviyorum. Öbür türlü sıkıcı geliyor bana böyle beş altı ayda bir bir tane bir şey duyurulması.
Abi e, ya beş altı ay kadar ara...
beş altı ayda bir çok rastgele söyledim bu arada.
Ha, aynen yani şey ya gördüğüm kadarıyla, anladığımız kadarıyla en azından ya da işte bu süreçte gördüğümüz kadarıyla ağır toplarını işte e, birer ay arayla kabaca işte birer birer buçuk ay arayla e, State of Play'lerde onlara odaklanarak duyuracaklar ama en, eninde sonunda bir yerden sonra hani tek başına State of Play'de bahsedecek kadar bir şey olmadı ama böyle hani daha işte efendime söyleyeyim daha birkaç yapımı bir araya getirip paylaştığında daha anlamlı olacak bir State of Play'le de cilaya atacaklar. Yani aslında şey tek seferde hepsini vermek yerine e, birer ikişer ar- arayla yaptıkları etkinliklerle e, böyle yavaş yavaş hani e, oyuncuların da konuştukları şeyi kontrol edebildikleri bir e, dünyaya gidiyorlarmış gibi geliyor bana oyuncularla iletişimler açısından. Ama zaten işte aksi yani yüzde doksan ihtimalle sekiz Temmuz'da bir etkinlik olacak. Onu aramızda konuşmadık ama belki canlı yayını bile yaparız hatta. Hani göreceğiz. Önümüzdeki aylarda göreceğiz. Çok beklemeyeceğiz yani aslında. Arayı çok açmayacaklar gibi ama ne haberler olacak onlara da artık bakacağız.
Evet, Sony'nin bu arada stüdyo alımlarına da devam edeceği söyleniyor ama tabii Microsoft kadar agresif olmayacaktır.
Böyle. Tabii.
Çünkü Microsoft'un finansal gücü zaten tartışılmaz. Şey söylentileri de vardı çünkü yine, e, PlayStation'ın yakından çalıştığı işte Kojima Productions ya da From Software falan gibi firmaların da adı geçiyordu ama bu firmalar yani oyunlarını her yere çıkaran firmalar, bunu daha çok tercih eden firmalar ve bunları satın almak da çok daha maliyetli olur. Yani Sony stratejik olarak öyle bir şeyin altına girmez bence ki daha çok Microsoft'un yapabileceği bir şey finansal güç olarak.
Aynen.
Ama, e, çalışmaya devam edecekler. Yine böyle süreli ekskluzif oyunlarla güzel oyun anlaşmaları yapabilirler o firmalarla yine.
Ya Microsoft'un boş durmadığı yerde PlayStation da sonuçta boş durmayacaktır. O da stüdyo satın alımı yapacaktır. Beklediğimiz de bir şeydi zaten. E, kendi yelpazesini genişletecek adımları atacaktır. Atsın da zaten. Yani bize daha çok oyun olarak dönecekse, oyun geliştirici firmaları da finansal açıdan yapmak istedikleri oyunları yapmaya imkan sağlayacaksa ne ala yani. Bundan eninde sonunda bir fayda görürüz. Yani çıktığı gün olmasa indirime girdiğini de görürüz. Öyle diyeyim yani. Çünkü herkesin aklından bunları söylerken ben oyun fiyatları geçiyor. Çok bariz. Ee, ama böyle daha fazla var mı abi haberimiz vesairemiz? Yoksa artık gidip kendimizi duşa atalım mı? Bu ne sıcak? <laughs> Bu ne sıcak?
Yani, e, duşa atabiliriz bence ya.
Abi o zaman evet güzel. Ben de bunu bekliyordum zaten. Sevgili arkadaşlar teşekkürler videoda daha katıldığınız için bize. Xbox Game Pass P C ile alakalı detayları da yine aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Bu destek, bu videomuza destek verdikleri için kendilerine bir kez daha teşekkürler. Şimdilik bizden bu kadar. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
We running the game.
Now it's getting louder. We getting wild in the final hour. Do you feel it? Feel the power. Whole squad in here is getting louder. We live it.